Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere RP aktivite paketi nedir, nasıl alınır, ne işe yarar, hangi Royal Pass puanları RP aktivite paketine dahil, hangi Pass puanları RP aktivite paketine dahil değil, bundan bahsedip detaylı bir anlatım yapmak istiyorum. Şimdi Royal Pass yazan kısma geçelim. Sol üst kısımda hediye paketi var. Buraya geçiyoruz. En sağ kısımda M12 RP aktivite paketi bizleri karşılıyor. Her RP aktivite paketi 1000 UC. 5 tane satın alma hakkımız var. Bir paketin içerisinde neler var? Bundan da bahsedeyim. Satın alma tamamlandıktan sonra RP rütben yükseltilerek 32 olur. Yani bir anda 1000 Royal Pass puanı aldığımız için 10 seviye atlıyoruz. 120 UC değerinde klasik sandık kuponu alırsın ve 1000 UC görev aktivite puanı iadesi için sayılır. Şimdi hiç paket almadığımızda etkinlik nasıl gözüküyor? Öncelikle bunu göstereyim. Hiç paket satın almadığımızda bu şekilde gözüküyor. Paket satın aldığımızda şu kısma puan ekleniyor. Bir paket aldıysanız 1000, iki paket aldıysanız 2000, 3 paket aldıysanız 3000, 4 paket aldıysanız 4000, 5 paket aldıysanız 5000 bölü 0 olarak gözükecek. Ve biz Royal Pass puanı kazandıkça ilerleme kaydedeceğiz. Şimdi size şöyle açıklayayım. Her 1000 puanda UC iadenizi geri alıyorsunuz. Yani 1000 UC'ye PES paketi satın aldınız. 1000 bölü 1000 yaptığınızda geri o yatırdığınız 1000 UC'yi geri alıyorsunuz iade olarak. Satın aldığınızda paketi böyle bir yazı çıkacak. Bir görev aktivite puanı iadesi başarıyla etkinleştirildi. Puan iadeleri etkinleştirildikten sonra RP görevlerinden aldığın RP puanları 1.1 oranıyla görev aktivite puanına dönüştürülür ve öncelikle iade ilerlemesini arttırmak için kullanılır. Sandıklardan, puan kartlarından ve diğer kanallardan elde edilen RP puanları iade ilerlemesine dönüştürülemez. Biz bu paketi satın almadan önce PES puanları bu şekilde gözüküyor. Biz paketi satın aldığımızda PES puanları bu şekilde dönüşüyor. Yani yeşil PES puanı denilebilir. Paketi açtığımızda bu şekilde gözüküyor. Şu an 2000 bölü 1000 olduğunda ben yatırdığım ilk 1000 UC'yi alacağım. 2000 bölü 2000 olduğunda diğer 1000 UC'mi alacağım. Şu kısımda ilerleme sağlıyoruz. Siz garanti oynayın. Bir haftada bir paket alın. İkinci haftada ikinci paket alın. Üçüncü haftada üçüncü paket alın. Dördüncü haftada dördüncü paketi alın. En mantıklı 4 paket almak. Şimdi size hangi puanlar sayılıyor, hangi puanlar sayılmıyor bundan da bahsedeyim. Şimdi öncelikle Royal Pass kısmına geçelim. Buradaki puanlar RP aktivite puanına dahil. Yani o etkinliğe dahil. Gördüğünüz üzere yeşil zaten. Buradan puan sınırı 3375.
Şu kısımdan alınan PES puanı, Royal Adventure'dan alınan PES puanı Royal Adventure kısmından da alınıyor yani. RP aktivite etkinliğine dahil değil. Sarı gördüğünüz üzere. Ama buradaki puanlar o etkinliğe dahil. Etkinlik kısmına geçelim. Bakın burada Royal Pass etkinliği var. Bonus RP puanı. Buradan kazandığınız puanlar da etkinliğe dahil değil. Etkinlikte sayılmıyor. Görev kısmındaki PES puanı sayılıyor. Gördüğünüz üzere. Her gün giriş yaparak 10 PES puanı kazanıyorsunuz. Yani bir haftada 70 puan. Sonrasında ilerleme sağlayarak da 80 ve 100 puan da kazanıyorsunuz. Toplamda bir haftada 250 PES puanı kazanmak mümkün bu kısımdan. 4 hafta boyunca 1000 Royal Pass puanı da buradan kazanıyorsunuz. Toplam Royal Pass haftalarından ve bu kısımdan 4375 PES puanı kazanmak mümkün. Bakın kuralda diyor ki diğer kanallardan alınan PES puanları etkinliğe dahil değildir. Bakın tekrar ipucunu bir okuyalım. İadeler etkinleştirildikten sonra sadece RP görevlerinden aldığın RP puanları 1.1 oranıyla görev aktivite puanına dönüştürülür. Ve öncelikle iade ilerlemesini arttırmak için kullanılır. Yani her kazandığımız PES puanı buraya gelecek. Bu kısma gelecek. Çünkü paketi satın aldık. Önce paketi dolduracağız. Sandıklardan, puan kartlarından ve diğer kanallardan elde edilen RP puanları iade ilerlemesine dönüştürülemez. Yani bu kısma geçiş yapmıyor. Şimdi sandık açılımında PES puanı kazanıyoruz. Şimdi sandık açacağım. Bakalım o kısımda ilerleme sağlayacak mı? Bildiğim kadarıyla ilerleme sağlanmıyor. Şimdi şu kısma bakın 100 bölü 18 olarak gözüküyor. Premium sandık açtığımızda 5 Royal Pass puanı kazanıyormuşuz. Hemen açalım. 5 puan kazandık. 18'de hemen bakalım. Sayılmadı çünkü. Gördüğünüz üzere. Çünkü kurallarda öyle yazıyor. Bakın bu kısma geçti o puan. O aktivite kısmına geçiş yapmıyor. Şimdi bir de klasik sandık açalım. Yani aklınızda soru kalmasın diye sizlere detaylı göstermek istedim. Bakın burada 5 puan kazanmak mümkün. 5 puan daha kazandık. Gördüğünüz üzere bu kısma eklenmedi. Seviye kısmına eklendi. Zaten malzeme sandığında da puan vermiyor. Askeri sandıkta da vermiyor. Bu sandıkları da zaten açmaya gerek yok. Çünkü diğer kanallardan alınan PES puanları dahil değildir diyor. Etkinliği tekrardan bir beraber gözden geçirelim. Haftalık aktivite puan kısmından, yani görev kısmından üst kısımdan 180 puan ve her gün giriş yaparak da 10 puan kazanıyoruz. Toplamda bir haftada 250 PES puanı kazanıyoruz. 4 haftada 1000 Royal Pass puanı ediyor bu. Bu Royal Pass kısmında da puan sınırı 3375. Yani 4375 PES puanı RP aktivite kısmına sayılıyor.
Toplam bir PES sezonunda aktivite paketine dahil 4375 puan kazanılıyor. Oyun değişiklik yapma hakkını gizli tutar. Şu an için kurallar bu şekilde. Sandık açılımından kazanılan ve etkinliklerden alınan PES puanları aktivite paketine dahil değil. İlk haftadan paket almak en mantıklısı. Her hafta bir paket alarak garanti oynayabilirsiniz. Eğer toplu alım yapacaksanız 4 paket alın. Yeşil olan puanlar RP aktivite paketine dahil. Paket alınca haftalık aktivite puan kısmı ve RP görevlerinde bulunan puanlar sarıdan yeşile dönüyor. Düz mantık olarak yeşil olan puanı RP aktivite paketine dahil olarak düşünebilirsiniz. Royal Adventure etkinliğinden kazanılan PES puanı şu şekilde göstereyim. Bu kısımdan kazanılan PES puanı. Buradan AG ile alınan PES puanı. Bu kısımdan alınan PES puanı. Şu etkinlikten alınan PES puanı. Bu etkinliğe dahil değil. Sadece görev kısmından haftalık aktivite puanlarını toplayıp oradan Royal Pass puanı kazanabilir ve buradan haftalık görevleri yaparak Royal Pass puanı kazanarak haftalık paket satın alıp garanti oynayabilirsiniz. RP aktivite paketi bu işe yarıyor. Siz önceden seviye atlıyorsunuz, seviye ödüllerinizi alıyorsunuz, görevleri tamamlayarak paket alımında ilerleme sağlıyorsunuz ve UC'nizi geri iade ediyorsunuz. 1000 UC'ye bir paket alıyorsunuz ve görevler yapıyorsunuz. Görevlerde PES puanı kazanıyorsunuz. Bu PES puanları o pakete dahil ediliyor. 1000 bölü 1000 olduğunda yatırdığınız 1000 UC'yi geri iade alıyorsunuz. Etkinlik bu şekilde. Aklınıza takılan şeyleri yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Ben şu an 2 tane paket aldım. 2-2 ilerleyeceğim. Ben 4 paket alıyorum. 5.'yi alma gereksinimi duymuyorum. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz, cansınız. İyi ki varsınız.